Evet. Hepsi burada. Bu dosyaları en ufak ayrıntısına kadar inceleyeceksin Sıla'cığım. Burada her birimin detaylı analizi var. Raporlar her gün güncellenecek. Güncellenen bilgiler bilgisayara geçirilecek. Maliyet ve fiyat farklarını, ham madde girişlerini, stok bilgilerini hepsini ayrı kalemler halinde yazacaksın. Her gün. Ne oldu? Karışık mı geldi?
Yok da...
Ne yok da?
Şimdi siz kişisel asistan deyince ben sekreter gibi bir şey düşünmüştüm.
<laughs> Ya sen ne kadar alemsin Sıla'cığım. Telefonlara bakmak için birini aradığımı düşünmüyorsun herhalde. Çünkü onlardan çok var. Gerçi sen de haklısın çünkü o da ayrı bir meziyet. Burası milyonlarca lira değerindeki bir şirket. Ben de sözlüm Tarık da burada büyük yatırımlar yönetiyoruz. Yönetmeye de devam edeceğiz. El ele. Anlayacağın kolay bir iş değil tatlım. Yani böyle sudan çıkmış balık gibi bakmanı anlayabiliyorum. Onun için bir an önce başlıyorsun. Tarık da ben de hedeflediklerimizin sekteye uğramasını istemiyoruz çünkü. Burada sana düşen elinden gelenin en iyisini yapman. Emrimizde çalışan herkes gibi. Anlaştık mı? Güzel. Hadi bakalım. Sıla. Bunu unuttun tatlım. Hadi bakalım.
Ne yapacağım ben ya? Nasıl çıkacağım bunların içinden?
Bir dakika. Aldım bunları.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim, zahmet etmişsiniz.
Burada çay önemlidir. Gerçi bence her yerde önemlidir. Onun için ayaküstü içilecek bir şey değildir. Gel bakalım, mola zamanı.
Ya çok sağ olun ama yapılacak bir sürü işim var.
Benim de bir sürü işim var. Ama çaya vakit ayırıyorum değil mi? Hem robot muyuz biz hiç mola vermeden çalışalım yani. Hadi al çayını da gel. Hadi.